Ya Çilek, Efecan'ı da alsanıza yanınıza.
Ay Firuze abla, bizim konuştuğumuz şeyler farklı. Hem o burada güzel güzel televizyon izliyor.
Ay çocuk patladı tek başına televizyona bakmaktan.
Ay Firuze abla, o zaman Ali dayıma haber ver, Zeytin'i getirsin yani. Hem onlar çok iyi anlaşıyorlar. Ayrıca o bizimle yukarı geldiği zaman biz saklambaç mı oynayacağız? Hayret bir şey ya. Zeytin.
Efendim Çilek.
Neredesin?
Cezalıyım, babamla gökyüzünde geziyorum. Perihan teyzeye gidecekmişiz.
Ali dayıma söylesene. Seni bize getirsin. Babası Efecan'ı bize bıraktı. Yalnız yalnız oturuyor.
Çilekçim, dersini alana kadar Efecan'la görüşmesi yasak, cezalı.
Babamı duydun mu?
Duydum. Sihirli şeyler yapmayacağına söz versin Ali dayı. Veya sen de bize gel, görünmez olarak yanlarında otur.
Çilekçim, birazcık Efecan'dan uzak kalması iyi olacak. Dersini alana kadar. Biz maalesef gelemeyeceğiz.
İyi tamam peki dayı. Ee, ne diyeyim Zeytin? Sen de olmadık şeyler yaptın. Neyse hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz Çilekçim.
E, Efecan, bizim odaya gelmek ister misin?
Ee, çizgi film seyrediyorum.
Sıkılmadığına emin misin?
Sıkılmıyorum.
İyi tamam.
Bakar mısınız Periliçe? Sıkıldıkça manzarası bir Karayipler, bir Miami. Eh, akşamüstü güneş batarken de Santorini'yi getirir önüne herhalde. <laughs>
Geldik.
Hoş geldiniz.
Sihirli günler Periliçem.
Sihirli günler.
Aa, Periliçe de buradaymış.
Biz de arada sırada arkadaşlarımızla buluşmak isteriz, öyle değil mi? Ben de Perihan teyzene geldim.
Hem ziyaret hem iş mi yapıyorsunuz yoksa ablam gene bir şeyler karıştırdı onu mu takip ediyorsunuz?
Yok Ali'ciğim, ablam bugün gayet masum. Gel bize dedik, hayır ben şatomda kalacağım dedi. Baksana ne yapıyor bir görelim dedik.
Ne yapıyor böyle?
Ne yapıyor biliyor musun Zeytincim? Güneş banyosu yapıyor. Güneş ondan biraz uzaklaşınca hop alıyor güneşi tepesine. Bak bak üstüne de bronzlaşmak için sihirli bir elbise giymiş. Keyif çatıyor.
Kaçık benim bu ablam, kaçık.
<laughs> Çok haklısın.
Kaç yüzyıllık arkadaşız. Bir gün olsun gel Perihancığım, birlikte güneşlenelim, birlikte sohbet edelim demek yok. Ama işi düştü mü Perihan acele gel, Perihan acele gel.
Periliçe.
Hah, aynı halasının bir şey isterkenki ses tonu.
Aynen.
<laughs> Evet, ne istiyorsun Zeytin Peri?
Acaba cezamı kaldırır mısınız? Ben Efecan'la oynamayı özledim.
Ha, bunu babana sormamız lazım. Zeytin özgürleşmeye hazır mı?
Asla.
Daha değil misin?
Ama baba ben kaç gündür ne yaptım ki hiç yanından ayrılmadım.
Beni konuşturma. Gece neler yaptığını ikimiz de biliyoruz.
Neler yaptı Ali?
Oh.
Zeytin, rüyada mıyım? Ben sihirle mi buraya aldım?
Şşş, babam da uyanacak yavaş. Sonra gidip oynayalım mı?
Ama benim uykum var.
Sana sihirli enerji veririm.
O zaman olur. Ne oynayacağız?
Bilmiyorum, salona karar veririz hadi.
Zeytin. Ne oluyor burada?
Yakalandık.
Bana bak, derhal arkadaşına yaptığın sihiri unutturuyorsun. Sonra da mışıl mışıl uyuyorsun, tamam mı?
Tamam baba, affedersin.
Delireceğim ya. Oraya değil, bana doğru gel bakayım. Heh. Yaklaş. Kapa gözünü.
Ah Zeytin, ah sen yok musun?
Demek ki cezamız devam ediyor.
Duydun mu?
Ya inşallah bu oda senin olur.
İmkansız. Ablam asla bu odayı bana vermez.
Ablanın değil ki, abinin odası.
Odasıydı. Ama yine de bizim evde söz hakkı büyükten küçüğe doğru geçiyor. Aman farklı odalarda olalım da hangi odada olsam fark etmez.
Abin Ece ile hala çıkıyor mu?
Ha, bilmiyorum. Ya bu tarafa taşındı diye bir ara soğuklardı ama aynı evde olduğumuz için öğrenemiyorum.
Cem abi de amma değişti. Biz küçükken hatırlıyorum da Tuğçe'den başka kimseyi gözü görmezdi. Demek ki erkeklere güven olmuyormuş. Ha belki benim gibi tek takılmak her zaman için daha iyidir.
Buket, şöyle konuşup beni deli ediyorsun. Sanki evde kaldın yani. Bizim yaşımız kaç, başımız kaç. Bulursun sen de.
Ya, öyle yani. Hem kimse benimle ilgilenmiyor ki. Ya, zaten evde kalacağım.
Ay şöyle konuşup beni nasıl üzüyor?
Gerçekleri saklamamak lazım. Veya Cem abi gibi aniden zayıflayıp güzelleşip herkes peşime takarak size bir sürpriz yaparım.
Aa, çocuklar kapıya bakın. Benim belim koptu vallahi.
Tamam anne, ben bakacağım.
Aa merhaba Zeytin. Bugün evde misin?
Evet geldim. Efecan nerede, sizde mi?
Ah Efecan bugün annesinde. Merhaba Firuze. Ben de size bakıyordum. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Merak etmeyin. Bugün Efecan'ı bırakmaya gelmedim. Bugün size davetiye bırakmaya geldim.
Ne davetiyesi?
E bizim düğünün davetiyesi.
Ne düğünü ayol? Sadece söz yaptık. Daha nişan bile yapmadık Avni Bey.
Aman canım, artık nişan, düğün, kına hepsini bir anda yapıyorum. Yeter, burama geldim. Aa. <laughs>
Aa, aa, hiç böyle bir şey de duymamıştım vallahi. Hayırlısı.
Teşekkür ederim. Bakın bu Betüş Hanımların.
Tamam.
Bu sizin.
Ay, bize de mi yaptın? Ay ne zahmet ettiniz.
Anne.
Bak mahcup oldum şimdi Avni Bey.
Aha, olur mu canım? Bak mutlaka bekliyoruz. Bu da Dudu Hanım'ın.
Tamam.
Aa, anneannemler de mi gelecek?
Ler derken yani?
Ay, ben anneanneme çok saygı duyduğum için hep ler derim.
Ha, yani e, esasında ben Taci'yi de yazacaktım ama düğün yerine sorunca köpek almıyorlarmış. Onun için ler yazmadım.
Bu adam da her şeyi bilmesi olmaz.
Evet, ne sihir yaparsak yapalım onun eniştem olduğunu biliyor. Hafızası silinmiyor.
Bu da Yavuz'un.
Aa tamam.
Aa da pardon pardon Yavuz'unki de geri alayım. Ben nasıl olsa büroya gideceğim. Faruk'a davetiye vermek için Yavuz'a bırakırım.
Anladım. Ay çok güzel davetiyeymiş. Ee, Cuma akşamı saat sekizde anladım. İnşallah kısmetse orada olacağız Avni Bey.
Evet, evet bekliyorum bak iki elin kanda olsa bile mutlaka geleceksin bak Firuze ya. Karışmam kırılırım vallahi.
İnşallah inşallah.
<laughs> Zeyno gelinlik provasında ben de şu davetiye işini bitireyim.
Ay. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Mutlaka bekliyorum. Hoşça kalın.
İnşallah.
Mutlaka. Hadi hiç zahmet etmeyin ben kapıyı çeker giderim.
Firuze abla. Efendim? O davetiyeler ne? Ah, Avni Bey'le Zeyno'nun düğün davetiyeleri.
Aa, bakayım.
Sizin çabuk evleniyorlar.
Biraz aceleleri var herhalde.
Siz Sayın Zeyno Onurlu, iyi günde kötü günde, hastalıkta sağlıkta, ölüm sizi ayırıncaya kadar Avni Mert'i kocalığa kabul ediyor musunuz?
<laughs> Ay çok heyecanlıyım vallahi. Ayol ben kabul etmesem niye bu masaya oturayım ki değil mi yani? <laughs> Evet evet yüz bin kere evet.
Yüz bin. Oo, çok fazla bir sayı.
Sayın Avni Mert, iyi günde kötü günde, hastalıkta sağlıkta, ölüm sizi ayırana kadar Zeyno Onurlu'yu karılığa kabul ediyor musunuz?
Aa, ne oldu?
Aa, ay sesi kısıldı. Ay bir su verin. Müstakbel kocam su su.
Evet.
Ay.
Evet. Tamam. Ben iyiyim, teşekkür ederim.
Buyurun. Evet. Sizler de şahit misiniz?
Evet, şahidim.
Evet, buyurun.
Ah, kalkıyoruz biz de.
Belediye başkanımızın bana verdiği yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum.
Bravo! Bravo!
Oh!
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Öpsene.
Ama Avni. Aa! Şimdi çiçeğimi atıyorum.
Seni kesiyor.
Hı hı. Hadi bakalım.
Hadi güzel. Aa, çiçek tek evlenmeyecek insana gitti değil mi?
Ay niye öyle diyorsun? <laughs> Avni'cim evde kalmış kadınların hepsi aynı şeyi söyler. Ben hayatta evlenmem filan. Demek ki içinde böyle arzuları var kadının. <laughs>
Yok canım ondan değil. Zelal isterse evlenir tabii ki. Yani hemen de bulur koca ama o evlenmek istemiyor. Evliliğe karşı istemiyor işte.
Aman canım ne yapalım, tamam düğün günümüzde Zelal'i mi konuşacağız? Allah Allah.
Baba, ya Faruk amca Zelal'i nasıl kesiyor farkında mısın?
Hı. Evladım, o Faruk amcan hep bütün kadınlara öyle bakar, merak etme.
Yedik, içtik, doyduk, kalktık, hesabı birlikte verdik. Sinsi hayat ihtirası bana hiç
Dans edelim mi?
İstemiyorum, sağ ol.
Dans edelim mi?
Tabii.
Hayatım, gel.
Tebrikler Zeyno.
Tebrikler.
Mersi şekerim.
Betüş Hanım çok teşekkürler. Sadık Bey, eğleniyoruz değil mi?
Tabii tabii.
Evet, evet. Hayatım, ne bu tavır böyle? Hı?
Aman boş ver, bir gece için katlanacağız artık. Avni Bey'in hatırına canım.
Yani hem Avni Bey'e yalan söylüyor, ondan sonra da bir afra tafra. Ne oluyoruz ya? Olacak işte.
Boş versene. Bak Avni Bey ne kadar mutlu. Gerisi boş. Boş ver canım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi şekerim? Yani Avni Bey'in düğünü olmasa... yani tutacağım diyeceğim ki ne bu perez ne bu lahana turşusu. Neyse.
Boş ver canım, boş ver. Takılmayalım. Gel eğlenelim hayatımızda. Oh.
Canım.
Ne diyorsun, sence başardık mı?
Eh, sihirle babam için en doğru insanı bulduğumuza inanıyorum. Ama evde üçümüz nasıl yaşayacağız onu hala hayal edemiyorum.
Sana en küçük bir şey yaparsa hemen bana söyle, zamanı geriye alır. Onları hiç tanışmamış, hiç karşılaşmamış yaparım.
Biliyorum, sana güveniyorum zaten, o yüzden babamın evlenmesine izin verdim.
İçtik, doyduk, kalktık, hesabı birlikte verdik.
Evet. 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 Evet.
Her şey yolunda gözüküyor.
Evet. Evet. Evet.
Her şey yolunda arkadaşlar. Tahmin ettiğim gibi babam Perihan teyze bana baksın diye tehmiyledi. Ama asıl Perihan teyze kopyalarımız sayesinde nerede olduğumuzu bilmiyor.
Ne güzel bir şey ya. Keşke biz de peri olsak.
Değil mi ya? Böyle aya, yıldızlara gelip otursak.
Ama ben sizi istediğiniz zaman getiriyorum ya zaten.
Ya bir gün birimiz uzak bir yerlere taşınırsa? Ya bir daha görüşemezsek?
Benim için uzak yok. Siz nereye gidersiniz gidin. Siz getiririm.
E peki ya küsersek?
Niye küselim ki?
Olabilir, olamaz mı?
Tabii olamaz. Siz benim en iyi arkadaşımsınız.
Gelirken sizin evin orası gündüzdü. Biz nasıl geceye geldik?
Çünkü şu anda öbür yarım küredeyiz. Saat farkı var.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Hani biz bir kere seninle büyümüştük ya.
Evet, ne güzeldi.
Gene büyüyemez miyiz?
Tabii ki büyürüz ama büyüyüp ne yapacağız ki?
İşte büyüsek de büyümüş halimizle mesela Betüş teyzenin kafesine gitsek.
Aslında eğlenceli olabilir.
Ama burası çok güzel. Ben burada kalsam, hatta sen gitsen de ben ayda otursam.
Olur, korkmaz mısın?
Niye korkayım, burası aşağıdan daha güvenli.
İyi o zaman biz Efecan'la büyüyüp gezeriz. Dönüşte seni alırız.
Hadi büyüyelim.
Tamam.
Buna bayılıyorum.
Ben de. Hadi gidelim. Görüşürüz Jordan. Bir şey olursa seslen. Ben seni duyarım.
İyi eğlenceler. Teşekkür ederim Zeytin.
Çaylarınız geldi. Afiyet olsun.
Bu kim?
Ceren ablamın arkadaşı.
Burada mı çalışmaya başladın?
Evet, Betüş teyzem onu yaz tatili için işe aldı. Onlar daha gelmemişler demek. Gel oturalım.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
İstediğiniz özel bir şey var mı? Yoksa menüyü mü getireyim?
Biz menü alalım.
Peki.
Sen okuma yazma biliyor musun ki?
Aa, doğru ya. Zamanı ileri almadık. Sadece biz büyüdük. E, birazcık biliyorum. Anlamadığım bir şey olursa sana sorarım.
Hanımefendi buyurun.
Mersi.
Buyurun.
Mersi.
Dokuz, sekiz, yedi.
Ay anne, bir dakika bekleyin de ben Zeytin'i korkutayım.
Ay yapma kızım, şimdi niye korkutuyorsun?
E bir şey olmaz.
Üç, dört, dört, üç, iki, bir.
Ne oldu? Korktun mu Zeytin?
Çok komik. Şimdi sen bir seyirlerim göreceğim.
Aa, sihirleyecekmiş beni. Ha, merak ettim. Hadi sihirle bakalım.
Git başımdan Ceren abla. Arkadaşlarımı bulmam lazım. Hem sıkıldım böyle çocukça oyunlar oynamaktan.
Ay tamam tamam gidiyorum.
Ay hadi gelin bakalım.
Efecan, Jordan neredesiniz?
Of! Ay, geldiniz mi Betüş'üm? Ay dur ben alayım, alayım şunları biraz.
Ay çok sıcak Firuze.
Ay çok sıcak. Zeytini gördünüz mü?
Bahçede saklambaç oynuyor.
Öyle mi? Zeytin! Kızım, Zeytin! Aa, Zeytin! Zeytin ne yapıyorsun? Bırak Efecan'ı Zeytin. Ne, nedir bu haliniz? Ne yapıyorsunuz böyle kızım?
Saklambaç oynuyoruz. Ben ebeyim onu bulup getirdim.
Böyle saklambaç olur mu? İtiş kakış. Düzgün düzgün oynayın. Aklım sizde kalmasın. Tamam mı?
Tamam anne.
Ay.
Tutmuş çocuğu omuzlarından sarsa sarsa getiriyor. Ne yapıyorsun diyorum. Saklambaç oynuyorduk diyor. Ben ebe oldum buldum ona anne diyor. Ay saklambaç mı oynuyor, savaşıyorlar mı anlamadım yani.
Bugün bir acayip zaten, sinirli.
Aa, <clears throat> canım baba. <laughs> Boş verin, olur çocuktur yani. Ya, Cem uyandı mı Firuze?
Hala uyuyor. Şoktayım desem. Hı?
Evet ya, galiba abim dün kafede çok yorulmuş.
Evet, gece ikiydi geldi de sen uyuyordun.
Aman aman bırakın uyusun. Bu gece de çok çalışacak, yorulacak çocuk ha.
Aa Ceren Tuğçe geldi.
E nerede?
Odanda.
E niye söylemiyorsun Firuze abla?
Ay neyse. Hadi Firuzeciğim şunları mutfağa yerleştirelim gel. Ay Çilek! Buraya gel, yardım edeceksin. Nereye kaçıyorsun?